Mütevazı Lezzetler Mutfağı'ndan selamlar, sevgiler. Bu bölümümüzde mutfakta ustalığımızı kanıtlayacağımız çok güzel ve çok basit bir tarif paylaşacağız. Şehriyeli pilav, ama önce malzemeler. iki su bardağı pirinç, bir çay bardağı şehriye, bir çay bardağı ayçiçek yağı, bir tatlı kaşığı tereyağı, dört su bardağı tavuk suyu ve bir tatlı kaşığı tuz. Evet, malzemelerden sonra pilavın yapımına geçeceğiz. Ama pilav Türk mutfağında bir maharet göstergesidir. Bizim şimdi vereceğimiz tarifle çok kolay yolla çok lezzetli bir pilav yapacağız. İsterseniz hemen geçelim. Tencereye ayçiçek yağını koyuyoruz. Geleneksel Türk pilavı tereyağında pişer. Onun için sonunda biraz da tereyağı koyacağız ama bu sağlıklı olacak. Şimdi şehriyemizi ilave ediyoruz. Biz arpa şehriye kullandık. Diğer şehriyeleri de kullanabiliriz. Şöyle kahverengi renk alana kadar kavuruyoruz. Şehriye kavrulurken biz de pilav yapmanın inceliklerinden biraz söz edelim. Biz ölçü olarak bu bardağı kullandık. Bir su bardağı pirince, eğer pirinci suda bekletmemişsek, direkt yıkamışsak iki su bardağı su. Eğer yarım saat kadar suda bekletmişsek bir buçuk su bardağı kadar su ölçüsü önemli. Su derken bunun içinde tavuk suyu ve et suyu da aynı miktarda kullanılabilir. Evet, devam edelim. Şimdi gördüğünüz gibi şehriyemiz kavruldu. Tereyağını atıyoruz ve tuzunu da ilave ediyoruz. Bol suda yıkadığımız fakat suda bekletmediğimiz pirincimizi ilave ediyoruz. Pirinç kendini belli edecektir. Şöyle parlak bir görünüm kazanana kadar kavuruyoruz. Yavaş yavaş kıvama gelmeye başladı. Zaten sertleştiği de belli oluyor. Şunu da söyleyelim. Eğer sadece tereyağı kullanacaksak iki çorba kaşığı tereyağı kullanacağız. Artık istediğimiz parlaklığa geldi. Tavuk suyumuzu bırakıyoruz. Su ya da et suyu da kullanabiliriz. Şöyle bir karıştıralım.
Kaynama noktasına geldikten sonra kısacağız. Kapağını da kapatalım. Evet, pilav kaynamaya başladı. Şimdi ateşi kısıyoruz. Şöyle bir dokuz on dakikada kısık ateşte pişiriyoruz. Evet, süremiz doldu. Çok güzel bir şekilde suyunu çekmiş pilavımız. Üzerine bir kağıt havlu ya da temiz bir bez örtüyoruz. En az yarım saat demlendiriyoruz. Kapatıyorum şu anda. Evet. Pilavımız dinlendi. Fark ettiyseniz tavuk suyunu koyduktan sonra hiç karıştırmadık. Şimdi dikkatli bir şekilde öncelikle kenarlardan ortaya doğru karıştırıyoruz. Evet, şimdi bir kaseye hafif bastırarak yerleştiriyoruz. Ve bir servis tabağına ters çeviriyoruz. Artık sofraya götürebiliriz. Artık mütevazı lezzetler sayesinde siz de pilavda usta olduğunuzu gösterebilirsiniz. Hemen deneyin ve ne kadar lezzetli bir pilav yaptığınıza siz de şaşırın. Şimdiden afiyet olsun.